Kanalımdan herkese merhaba. Ben Gül. Binamızın merdiven arasındayım. Binanın havalandırma penceresinin silikonlarını temizleyeceğim. Pencerenin silikonları oldukça kararmış durumdalar. Bu pencereleri görevliler nadiren temizledikleri için hem kirli hem de silikonları kararmış durumda. Ben bugün hem kararmış derz hem de silikon temizliği yapacağım. Öncelikle kararmış silikonları temizleyeceğim. Daha sonrasında kararmış derz aralarını temizleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Öncelikle silikonları temizleyerek başlayacağım. Temizliğimi hangi deterjanlarla yapıyorum? Sarı Güç ve Bim'in yağ çözücüsünü kullanacağım. İki tane yağ çözücü kullanmamdaki amaç aralarında herhangi bir fark olup olmadığını görebilmeniz için. Öncelikle sarı gücü kullandım. Birkaç kez silikonun üzerine püskürttükten sonra eski bir diş fırçası ile fırçalıyorum. Dilerseniz bir bulaşık süngeri veya tül parçası ile de temizleyebilirsiniz. Hafif hafif böyle bastırarak silikonların üzerine. Hemen beyazlamaya başladı. Yumuşak yumuşak bastırdım. Çok fazla bastırmadım. Çıkan kirleri görebilmeniz için şöyle dağıtıyorum. Ne kadar kir çıktığını görebilmeniz için. Fırçalama işlemini yaptıktan sonra aşağı yukarı on on beş dakika kadar bekleteceğim. Daha iyi etki edebilmesi için bu bekleme süresini uygulayacağım. Şimdi Bim'in yağ çözücüsünü kullanıyorum. Farklı bir yere yine yağ çözücüden püskürteceğim. Aynı işlemi orada da yapıyorum. Püskürtme işleminden sonra diş fırçası ile yine fırçalayacağım. Fırçalamaya başladıktan hemen sonra beyazlamaya başlıyor. Beyazladıktan sonra on on beş dakika kadar yine bekleme süresi uygulayacağım. Bekleme süresinin sonunda diş fırçası ile tekrar bir üzerinden geçtikten sonra kuru bir bez ile silebiliriz. Ben burada kararmış silikonun hepsini temizlemedim. Video amaçlı sadece küçük bir bölümde göstermek istedim. Karşılaştırma yapabilmeniz için. Yumuşak bir süngerle böyle üzerindeki kirleri aldım.
Silikonlar beyazladı. Yakından da şöyle göstermek istiyorum. Bu da diğeri. Kenarları da temizlemedim tabii ki, farkı görebiliyorsunuz. Şimdi kararmış derzlere geçelim. Fayansların arasındaki bu kararmış derzleri temizleyeceğim şimdi. Yine aynı deterjanları kullanacağım. Sarı Güç ve Bim'in yağ çözücüsü. İkisi de yağ çözücü. Önce sarı güçle başlıyorum. Sprey başlığını açtıktan sonra püskürtmeye başlıyorum. Derzin yarısını sarı güçle, diğer yarısını ile Bim'in yağ çözücüsü ile temizleyeceğim. Püskürtme işleminden sonra yine fırçalama işlemine geçtim. Yağ çözücüyü tamamen yaydırdım. Fayansın yarısına kadar geldim gördüğünüz gibi. Bu yarıya kadar sarı güçle temizleyeceğim. Daha sonrasında Bim'in yağ çözücüsü ile temizleyeceğim. Biraz fırçaladıktan sonra yine bekleme süresi uygulayacağım. on on beş dakika kadar bekledikten sonra yumuşak bir bez ile siliyorum. Herhangi bir bez ile silebilirsiniz. Ben bulaşık süngeri ile sildim. Siz istediğiniz bezi kullanabilirsiniz. Fayans derzinin yarısına kadar sarı güç ile temizlemiştim bildiğiniz gibi. Şimdi diğer yarısını da Bim'in yağ çözücüsü ile temizleyeceğim. Kararmış yerlere püskürtmemi yapacağım. Püskürtmeden sonra yaklaşık olarak bir on on beş dakika kadar beklersek daha güzel bir etki yapar. Ve on beş dakika sonra yine fırça ile fırçalayacağım hafif hafif. Hafifçe bastırıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Yağ çözücüyü tamamen dağıttım. Dağıttıktan yaklaşık on on beş dakika sonra yine bir kez daha üzerinden geçiyorum ve yumuşak bir süngerle silerek temizledim. Daha sonrasında normal temizleme suyumuzla üzerinden temizliğimizi yapabiliriz. Ben sadece göstermek için böyle basitçe bir temizledim. Buraya kadar sarı güçle, bundan sonrasını ise Bim'in yağ çözücüsüyle yaptım. Bu kısımda yağ çözücü ile.